Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir verimli ders çalışma önerileri videosu çekiyorum. Hemen önerilere geçelim o zaman. İyi seyirler diliyorum. Umarım bu video gerçekten işinize yarar ve en azından size fikir katar. Hadi o zaman başlayalım. Derslerinizi daima masa başında çalışın. Hani yatarak, yatakta veya koltukta falan oturarak çalışılmaz. Oturarak demişim, pardon. Yatarak çalışılmaz ders. Eğer yatarak çalışırsanız aynen böyle oluyor arkadaşlar.
Allahu Ekber!
Önemli yerlerin altını çizin. Ay öf be. Neredesin? 2 saattir arıyorum. Yeter ya. Belki de kitabı kaçırmışlardır. Köpeklere kovalatmışlardır. Köpekler onu parçalamıştır. Daha sonra yakmışlardır ve denize atmışlardır. Tamam ya, çok saçma bir bahane biliyorum. Ne diyeceğim ben hocaya ya? Yok abi, test yok, kitap yok ya. Ama daha yaratıcı bir bahane bulabilirim. Dememek için her zaman masanızın üzerini düzenli tutun. Dağınık bir odada kesinlikle çalışmayın arkadaşlar. Çünkü dağınık bir ortada bana kalırsa ki herkese göre değişir ama hani ne bileyim dikkatinizi toplayamazsınız ve başka eşyalara yöneltirsiniz dikkatinizi gibi geliyor. O yüzden her zaman böyle bir masadan uzak durun. Hadi şimdi masamızın üzerine nasıl olabileceğini göstereyim sizlere.
Masanızda kesinlikle bence bir su bulundurun. Çünkü hani hem vücudun suya ihtiyacı oluyor hem sağlığınız açısından çok önemli ve susadığınızda hani mutfağa gitmek için zaman kaybetmezsiniz. Direkt masanızda olduğu için alıp içersiniz.
Benim gibiyseniz yani ben mesela ders çalışırken sürekli bir şey yemek <laughs> istiyorum. O nedenle yanınızda ceviz bulundurabilirsiniz ki bu hani çok yararlı bir şey. İlla ceviz bulundurmak zorunda değilsiniz. Hani başka atıştırmalıklar da koyabilirsiniz. Öyle yani size kalmış. Yani ders çalışırken benim gibi yapabilirsiniz. Mesela ben hep yapmasam da genelde bazen yapıyorum. Açıyorum videoyu ve En son inkılap dersini anlatmıştım. İnkılap anlatıyordum yani bildiğin sanki size anlatıyormuşum gibi anlatıyordum ve gayet de güzel oldu. Sonra tabii 20 dakikalık bir video olmuştu. Sonra da silmek zorunda kalmıştım. Öyle yani hani yastığınıza bile anlatabilirsiniz öyle derece. Hem söylediklerinizi tekrarlıyorsunuz ve öğrenmenizi pekiştiriyorsunuz gibi oluyor. Bir dersi çalışırken sıralama yapın. Hani sayısal sonra sözel sonra tekrar sayısal gibi. Hani hep sözel üstünde gitmeyin veya hep sayısal üzerinde gitmeyin. Böyle karışık karışık çalışın bana kalırsa. Sayısal dersleri çalışırken elinizin altında mutlaka bir karalama kağıdı olsun. Oralara işlem yapın. Hani daha iyi olur bence. Anlamadığınız konuların üzerine gidin. Hani
Çözemediğiniz soruları bir şekilde öğretmenlerinize veya çevrenizdeki insanlara sorun. Hani bir şekilde o konuyu anlayın. Yani çok önemli bu gerçekten. Ve aralarına en önemlisi bir konuyu öğreniyorsunuz. Yeni bir konuya geçtiniz diyelim. Gelin akşam eve ve tekrarını mutlaka yapın. Özetler çıkarın ki ben mesela hep özet çıkararak çalışıyorum. Hatta inkılap defterim burada mı bilmiyorum ama hep özetlerim var içerisinde yani. Özet çıkararak çalışmak gerçekten çok ama çok faydalı bir şey bana kalırsa. Tabii yazarak anlıyorsanız da.
Tabii bu dediğim notları illa böyle büyük büyük A4 kağıtlarına değil, böyle gördüğünüz küçük küçük post-itlere de yazabilirsiniz. Bence hani sonra bunlar yapışkanlı olduğu için çıkarıp ne bileyim masanıza veya duvara falan yapıştırabilirsiniz.
Demi, Demi, Demi. Ay canım benim, canım. İnceleyeyim azıcık şunu. Hani bence makyajı güzel yapmış. Pembe, güzel yani. O gözlüğünü de beğendim. Ne kadar da güzel bir kız bu böyle. Ah Demi. Ah. Etrafınızda poster veya afiş tarzı şeylerin bulunmamasına özen gösterin. Çünkü bunlar dikkatinizi dağıtır. Şu an neden böyle konuştuğumu bilmiyorum ama kendimi hani bu yabancı programlar olur ya, arkadan Türkçe dublaj yaparlar, işte onlar gibi hissediyorum dostum. Ha, harika değil mi? Evet, etrafınızda Demi Lovato, Austin veya Rihanna posteri bulundurmayın. Çünkü bunlar sizi dikkatinizi dağıtabilir dostum. İşte anlasınıza. Veya Miley de koymayın. Sonra kağıdı falan yalarsınız ya da kalemi, ne bileyim işte. Miley seviyorum.
Arkadaşlar, başarılı olmak için kendinize bir amaç, bir hedef belirleyin. Hani kendinize şöyle sorun. Niçin ders çalışmalıyım? Yani bunun hakkında saatlerce bile düşünebilirsiniz. Eğer o ateşi içinizde hissetmişseniz hani işin %50'sini halletmişsiniz demektir.
Son olarak da arkadaşlar sizlere birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Şunları asla unutmayın. Hayatta size yardımcı olacak kişi yine kendiniz olduğunu bilin. Hani yarın eyvah demeden iyi ki şunları bunları yapmışım demesini bilin. Çünkü hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Başarı elbette tatlıdır fakat çoğu zaman ter kokar. Ve şimdi size başarının tarifini veriyorum. Yazın arkadaşlar. Söylüyorum cidden. <laughs> Hedef belirle, derse ön hazırlık, planlı çalışma, dinlenme, motivasyon ve test tekniğini bilme. Bunları yazın. <laughs> Verimli çalışma dersleri tekrar etmektir. Bunu sakın unutmayın. Yükselmek için THY formülünü uygulayınız. Tutku, hedef, yöntem. Yani inanın ki başarırsınız yapamadığınız şeyleri de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Umarım verdiğim tüm fikirler size yardımcı olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.